Yine hızlı geçen bir haftanın ardından pazar gününe ulaşmanın mutluluğu, heyecanı içerisindeyiz. Sizlere buradan tekrar selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Yine her hafta olduğu gibi bu haftada lafla değil tam anlamıyla yaptığımız işle ön plana çıkmayı başardık. Projelerimiz zaten ortada. Gerçek ustalıkla vitrin süsleyenlerin arasındaki ince çizgiyi gerçek manada tam bir belirgin olarak çizmiş olduk. T P D Garaj yaptığı iş ve işçilikle bu gizliliği sürdürmeye devam edecek. Bu gizlilik nedir? Tabii ki yaptığımız işin sırrı ve başarısı. Neler yaptık koskoca bir hafta? Hemen bakalım. İlk başta başladığımız aracımız Ford Mustang. Mustang aracımızın komple iç mekan renk değişimini özel bir E-kasada esinlenerek iç tarafını komple bejle aynı şekilde bordo rengimizle birleştirerek özel bir iç mekan renk tasarımını sağlamış olduk. Kullandığımız deri orijinal deri. Aracımızın kullanılan bütün ekipmanı orijinale sadık kalınarak ve içerisindeki süngeri ve dolguları doldurularak yapıldı. Koltuklarımızda ısıtma ve soğutma destekli olarak bu araçta olmasa bile biz yine varmış gibi koltuklarımızın pedlerini dahi doldurup delikli deri kullanıp işlemlerimizi tamamladık. Sizler de bu şekilde derilerinizdeki deformeleri ve renk değişimlerini sağlayabilirsiniz. Aracımızın iç trimlerini komple piyano bileğe çevirdik. Devam etmekte olan haftanın devamındaki aracımız tabii ki Jayco. Jayco'nun her rengini yaptık. Bir kere daha hatırlatalım. Favori renklerimizin hepsini kaplamış olduk. Jayco'daki yetkilere de attık. Yani gerçek manada farklı bir renk tasarımı çıkardık. Bu aracımızda Jayco'nun mat beyaz dediğimiz aslında parlak olan beyazını X-Tech mat P P F'imizle kaplayıp X-Tech mat P P F ile beyaza çevirdik. Uygulamamız esnasında aracımızın boyası bozulmuyor. Boyayı koruyor. Kendini yenileyebiliyor. Kılcal çizikleri çizilmiyor ve birçok aktif özelliği sayesinde Jayco aracımız farklı bir kimliğe de büründü. İşlemi tamamlandı. Devam ediyorum. Mercedes G üç yüz elli aracımız İzmir'den geldi. Gelen aracımızın komple iç mekan renk tasarımını Designo sistemde değiştirdik. Kırmızı ve Designo paket olarak yaptığımız uygulamamızda hatırlarsanız torpido bir bütünlük, torpidodaki dikiş işçiliğini size göstermiştim. Kemerler değişti, iç mekan renk değişimi bu şekilde sağlamış oldu. B M W aracımız beş serisi G otuz Bulgaristan plakalı, Bulgaristan'dan gelen bu aracımız Avrupa'ya geri döndüğünde yüz doksan mikron X-Tech marka P P F'imizin tam poliüretan etkisiyle beraber döndü. Kendini yenileyebilir ve ultra parlak görünümü sayesinde artık B M W beş serisi G otuz aracımız her daim korunaklı ve her daim parlak şekilde aracımız Bulgaristan'a uğurladıktan sonra devam etmekte olan projemiz yirmi iki plakayla yine Cayenne. Aracımız trüf renk iç mekanla torpido üstü trüf, halılar trüf, tavan trüf, taban trüf, tavanda özellikle perde dahil komple trüf yapıldı. Aracımızın önceki storylere ve hikaye kısmımızda aynı şekilde aracımızın öncesi sonrası videosunun tamamına ulaşabilirsiniz. Sizler de Cayenne araçlarınızı bu şekilde makyaj yapılmasa bile revizyon işlemiyle yenileyebilirsiniz. Devam etmekte olan projemiz tabii ki iki farklı projemizden biriydi. Aracımız Vito. Vito aracımızı komple yüz doksan mikron X-Tech marka P P F, ilave olarak da spoiler yan basamak ve panjurla bir storylik, fotoğraflık bir alanda bıraktık.
Bu aracımızı da inceleyebilirsiniz. Sizler de Vito araçlarınızı bu şekilde yenileyebilirsiniz. Devam etmekte olan diğer projelerimizden biri de tabii ki B M W dört serisi G yirmi iki. Bu araçlarımızın da arka stop lamba uygulamasını gerçekleştirdik. Lazerle stop lambaları hem dört kırk aracımıza hem de dört yirmi aracımıza uygulandı. İki aracımıza parlak ve mat P P F uygulaması olarak iki farklı klasmanda birleştirdik. Bunların da storyleri, hikayeleri sayfamızda mevcut. Mercedes projemizi de tamamladık ve devam etmekte olan tabii ki Tesla mat P P F uygulaması. Mat P P F gerçek manada Tesla'lara en çok yakışan uygulamalardan biri. Öyle toz tuttu, şu oldu, bu oldu değil. Aracımızın kullanımı tamamen kullanımla alakalı toz tutması. P P F'imizin içerisindeki seramik sayesinde araçlarımız zaten her zaman üzerinde neredeyse pislik bile tutmayacak hale geliyor. Ve ilave olarak da çok güzel bir kayganlık özelliği sayesinde araçlarımızın üzerinde toz da durmuyor, çamur da durmuyor, başka çizikler de durmuyor. Çizilmiyor, parlak duruyor, mat duruyor. İlave olarak da komple aracımızın daha kaslı görünmesini sağlayan özel bir ekipmanımız. Aracımız Range Rover Vogue. Range Rover Vogue aracımızı dış facelift uygulamasıyla, yani ön tampon, panjur, arka tampon, difüzör, egzoz ve ilave olarak iç mekanda komple renk değişimi uygulamasıyla birleştirildi. T P D garajda ne oluyordu? Birçok işlem aynı anda yapılıyordu. Biz bir sıralayalım. Faaliyet alanlarımız konu başlığında araçlarımızın dış dönüşümleri, araçlarımızın iç mekan facelift yeni kasa dönüşümleri, araçlarımızın elektronik multimedya sistemleri, araçlarımızın pastacılığa boya koruma uygulamaları, çizik, göçük, hasar onarım uygulamaları değer kaybı olmadan, bakın burası çok önemli, değerini kaybetmeden çizik onarımı, boyasız hasar onarımı mevcut. Araçlarımızın ses görüntü sistemleri, facelift yeni kasa görünümleri, jant lastik uygulamaları ve en favori uygulamalarımız tabii ki kaplama alanımızdaki uygulamalar. Bunun gibi aktif özellikleri gerçekleştirip aracımızın mekanik bakımlarını da kayıt altına alabiliyorsunuz. Yağ bakımı bize ait, su bakımı bize ait. Özel ücretsiz ekspertizimizle aracınızda ne var ne yok çıkartacağımız özel alanımızda sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Çok konuşulan ve çok merak edilen projelerimizin başında olan B M W yedi serisi F sıfır bir, F sıfır iki kasaların i yedi dönüşüm uygulaması tamamlandı. Bu uygulamamızda sayfamızda yerini aldı. Dış dönüşümünde tamponları, panjuru, farı, stopu değiştirilip aracımız yeni kasasına, yeni kimliğine büründü. Kozmetik olarak bu görünüm yapılıyor. Aracımızın herhangi bir tüv veya muayene uygulamalarında problem yaşanmıyor. Çünkü söküyoruz, takıyoruz. İşlemimiz bu kadar. İlave olarak da aracımızın iç mekan renk değişimi yapıldı ve Nardo Gri özel serisiyle aracımız komple kaplandı. Cumartesi gününe geldiğimizde artık karşımıza çıkan projemiz tabii ki Range Rover Sport. Rengi çok özel bir projeydi. Bu özel projemizde dış makyajlama yapıldı. Aynı şekilde dört gün veya beş gün, zaten hatırladığınız gibi videomuzu paylaştık. O kadar çok video çekiyoruz, o kadar çok hizmetlerimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Bazen şu oluyor, abi senin sayfanda nerede kaldı? Altta kaldı arkadaşlar. Aşağıdan bizim projelerimizi görebilirsiniz. Hiçbir şey kaldırmıyoruz. Bütün projeler sayfamızda. Yaptığımız uygulamalar bu şekilde hizmet verdiğimiz araçlarımızın karşısında yerini buluyor. Sizler de aynı şekilde araçlarınızda neler yapıldığını görebilmek için sayfamızı zaten dizayn ettik. Sağ tarafta fotoğraf, sol tarafta öncesi sonrası, ortada video çekmesi şeklinde karşınıza çıkıyor. Bu uygulamaları da karşınıza aldıktan sonra Range Rover Sport aracımızın tanıtımını da bitirelim. Aracımız makyajlandı. Gerçek manada dış görüntüsü, iç mekan renk değişimi tamamlandı. Elektronik multimedya sistemleri, müşteri bile şoka girdi. Kısa sürede bu kadar işlem aynı anda oluyor mu? Her şey hazırlanırsa, bütün bileşenler bir araya gelirse, aynı kokpilot, yarış pilotu F bir Formula pistine çıktığı zaman janta biri, arka jantı biri, lastiği biri söküyor. Aynı burada o işlemlerin hepsi gerçekleştiriliyor. Kullanıcının isteği doğrultusunda işlemlerimizi ne istediğimizi bildikten, program yapıldıktan sonra gerisi herkesin bir görevi var. Ön jantı biri söker, arka jantı biri söker, arabanın bakımını biri yapar, aracımızın iç mekan renk değişimini aynı anda biri yapar ve hepsini tek bir çatı altına toplayıp işlemlerimizi bu şekilde bitiriyoruz. Aracımız tamamlandı. T-Roc aracımız da arkada yüz doksan mikron P P F'imizde gerçekleştirildi. Sizlere yaptığımız işleri anlatmaktan mutluluk duyuyoruz. Sizlere hizmet vermenin mutluluğunu da yaşıyoruz. Kalın sağlıcakla diliyoruz. Haftaya pazar görüşmek üzere.